Merhaba sevgili ikizler ve yükseleni ikizler olan arkadaşlar. iki bin yirmi dört yılı İkizler Burcu'na ne gibi sürprizler hazırladı onlardan bahsedeceğim. E, iki bin yirmi dört yılının e, şanslı burçlarından birisiniz. Ama e, çok önemli şey sizin Merkür Retrosu efendim. Çünkü Merkür Retrosu, evet, sizin yönetici gezegeniniz Merkür Ateş grubunda retro yapacak. Ee, Koç burcunda Nisan ayında, Aslan burcunda Ağustos ayında ve Aralık'ta Yay burcunda, yani sizin karşıt burcunuz Yay, ikili ilişkilerinizin, partnerinizin, iş ortağınızın olduğu yerde Merkür retro yapacak. Bu ne anlama geliyor? Merkür Retrosu yani e, on birinci evdeki, yani sosyal değişiklikler, e, hava değişimi. <laughs> Orada bir, çünkü Koç e, ateş grubu olduğu için orada bir e, beklemediğin, yani e, çünkü İkizler Burcu e, çok güzel iletişimi iyi olan arkadaşlardır. İletişimi çok güzel yönetirler. Fakat e, burada bir iletişim kopukluğu olabilir. E, Koç da alevlidir, girişkendir. E, biraz e, hani e, şey harcatır bize. E, nasıl söyleyeyim, yani enerji harcatır, bizi tartışmaya sokar. O yüzden arkadaşlar Nisan ayına, Ağustos ayına ve Aralık ayına lütfen e, hani dikkat edelim. Daha ılımlı, daha uyumlu. Çünkü o dönemde yaşadığınız olumsuzluklar sizi hırçınlaştırabilir. E, bu da sizin e, hani zararınıza olur. Daha dikkatli adım atarsak bu bizim faydamıza olacak. Tabii Merkür e, her yıl böyle retroları vardır. Ee, örneğin iki bin yirmi dört yılında Venüs retro yapmayacak ama Mars yapacak. Mars'ın da e, retroları sizin ve iki ve üçüncü eviniz, yani Yengeçle e, Aslan arasında olacak. Ne zaman? iki bin yirmi dördün sonu Aralık ayında. O zaman da Aralık ayında dikkat edeceksiniz. Çünkü sizin ikinci eviniz para eviniz. İş değiştirmemeye dikkat edin arkadaşlar. Mars retro yaparken, çünkü bizi tartışmaya sürükler. Ufacık şeyleri büyütüp yani alevlendirir. Hoş olmayan durumlar yaşayabilirsiniz. Sıkıntı yaşayabilirsiniz. Bunu yaşamamanız için, çünkü dört ay burada olacak Mars iki bin yirmi beş Mart ayına kadar. En dikkat edeceğiniz ay Aralık ayı.
Ee, Nisan ayı tabii ki de. Nisan ayı. Ee, şimdi arkadaşlar sizin için e, Satürn de çok önemli. Şimdi Satürn'ün Balık burcu seyri çok önemli. Satürn nedir? Gökyüzünün öğretmeni, eğitmeni. Hatta bize öyle dersler verir ki feleğin çarkından geçirir. on ikinci evimizde, birinci evimizde ve ikinci evimizdeki seyri çok önemlidir. Ama burada on, onuncu evimiz, onuncu ev ne demek? Kariyerimiz, statü aldığımız yerimiz, çok önem verdiğimiz, çalıştığımız, çabaladığımız ama mükafatını görmek istediğimiz yerimiz, işte Satürn orada, oraya geldi, ağırlığını koyacak arkadaşlar. Yani eğitim konusunda bir zorlanma yaşayabilirsiniz. Mevki, statü kaybı yaşayabilirsiniz. Yani e, üzülmeyin. O kaybolduysa belki daha gelecekte daha güzelliği hazırlıyor olacaktır Satürn. Böyle de bir güzel enerjileri vardır. Satürn'ü yanlış tanımayalım. O güzel bir eğitmendir, öğretmendir. Bizi hayata hazırlar. Yani onun bizim için iyi olmayacaksa oradan bizi ayağımızı kaydırır. Çünkü balık da su grubu olduğu için yani balık gibi kayar gideriz denizin derinliklerine. Yani tekrar bu alanda e, çabalamamızı ister Satürn. Yani bazı beklenmedik kayıplar, zorlanmalar, e, mücadele etmemizi isteyebilir. E, bu ne zamana kadar sürecek? iki bin yirmi beş Mayıs'ına kadar burada olacak arkadaşlar. E, farklı, belki daha farklı güzel meslekler keşfedeceksiniz. Oradan daha büyük gelirler, daha büyük e, e, beklentileriniz olacak veya sizin için daha hayırlısı olacak. E, Satürn'ün böyle bir etkileri olacak. Ve bir de arkadaşlar Merkür Retrosu'nu anlattım. Jüpiter size şans, bolluk, bereket getirecek dedim. Çünkü e, iki bin yirmi dördün şanslı e, gezeg-, e, burçlarındansınız. E, Jüpiter çünkü on ikinci evinizde, bilinçaltınızda hayalini kurduğunuz eve, e, hayalini kurduğunuz evliliğe, hayalini kurduğunuz, e, hayal ettiğiniz rüyasını, düşlerini kurduğunuz şeylere hani kavuşmak için de Jüpiter böyle bir şans verebilir. Çünkü bolluk bereket gezegeni hangi evimize gelse bize mutlaka oradan bir destek verir. E, iki bin yirmi dört Mayıs'ın yirmi altısından sonra size gelecek. Daha sonra da ikinci evinizde olacak zaten.
iki bin yirmi beşte de sizde olacak. Daha sonra orada olacak ama yani şu iki yıl destekleneceksiniz arkadaşlar. on ikinci ev şöyle bir şey de var. Örneğin bir on ikinci ev sindirim sisteminizde bir, bir rahatsızlığınız varsa burada da bir hastalığı büyütme olasılığı olabilir. Jüpiter'in böyle bir yan etkileri diyorum. E, lenf bezlerinizde bir bozulma olabilir. Yani yaşı bir belli şeye gelmiş, örneğin elli ellinin üzerindeki arkadaşlar için diyorum. Kronik bir rahatsızlığınız varsa burada e, Jüpiter bunu da hani olumsuz yönde büyütebilir. Buna da dikkat diyorum. Hastalığı olan varsa Allah şifalar versin diyorum. E, yani ayaklarınızda filan e, şişmeler olabilir. Çünkü on ikinci evin konusu bu. E, ve Plüton'un e, seyri de sizin için önemli. Çünkü uzun yıllar orada kalacak arkadaşlar. Plüton sizin gibi hava grubu olan Kova burcunda olacak. Kova da sabit olduğu için e, dokuzuncu ev konular, yani seyahatler, yurt dışı, uzak ülkeler, uzak ülkelere gitme isteği olabilir. Gittiğinizde de kalıcıdır bu. Ya da uzak ülkelerle iş yapıyor da olabilirsiniz. Çünkü herkes öğretmen olacak diye bir şey yok, hemşire olacak diye bir şey yok. Ticaretle uğraşan ikizler varsa bunların ticari boyutu yurt dışıyla alakalı genişleyebilir. Plüton büyük zenginlik demek. E, hatta Plüton şöyledir. Bulunduğu yeri önceli yıkar, yeniden inşa eder. Yani dönüşüm. Bu e, Plüton, Satürn, Neptün, Uranüs bunlar e, kuşak gezegenleri. Yani görüşümüz değişir, hayatımız değişir, dış görüntümüz değişir. Böyle bir e, değişikliğe uğratır bunlar. E, yani bu beş gezegen e, inançla da alakalıdır. Biraz hani tevekkül etmemizi için köstekler yapar. Bizi bir düşürür yere e, ve biz o düştüğümüz yerden kalkasıya kadar da e, bayağı bir cendereden geçeriz, feleğin çarkından geçeriz. Böyle bir e, sistem var kainatta. Bunu iyi anlaş, anlamalıyız. Şimdi arkadaşlar bir de e, evet kariyer evinde zorlanmalar olabilir dedim. Jüpiter'in desteğini görebiliriz. Çok bunu iyi değerlendirelim. iki bin yirmi dört Ve iki bin yirmi beş arkadaşlar. Yani İkizler Burcu'na Jüpiter şans getirecek. Bunu bir ayrı tutalım. Satürn'ü de önemseyelim çünkü onuncu evimizde. Merkür retrolarını önemsiyoruz arkadaşlar. Ateş grubunda sizin böyle alevleneceğiniz arkadaş ortamı, eş dost ortamı, örneğin bir partiye üyesiniz veya bir e, şey, hani siyasi görüşünüz var, oradan kopuşlarınız olabilir. Çünkü Merkür retrosu orada. Ee, yani sosyal çevrenizde bir dağılma olabilir. Yeniden hani kaybolur ama yeni arkadaşlar sunar size. Ee, Aslan'daki retrosu da Merkür'ün kardeşler arası tartışmalardan uzak durun, yakın çevrelerden. Çünkü e, daha sakin, daha sükunetli olmanızı tavsiye ediyorum bu retrolar. Nisan, Ağustos, Aralık ayı, bunlar çok önemli aylar. Ee, örneğin Aralık ayında hani genç olan bir arkadaşımız varsa bunu dinleyen, nişanlıysa nişanı bozulabilir, evliyse evliliğinde anlaşmazlıklar ortaya çıkabilir. Daha sakin düşünmemiz için gökyüzü bize fırsatlar da sunuyor. Bunu e, dikkatle inceleyelim. Hayrımıza ne varsa onu takip edelim. Çünkü yeni kapılar, yani bir kapı kapandıysa bir kapı mutlaka hayrıyla açılacak demektir. E, yani bu evliliklerde, bitişlerde arkadaşlar, e, yani kusurları biraz da kendimizde ararsak e, daha e, hani e, belki bozulmaması gereken, e, daha oturaklaşması gereken bir evlilik e, daha güzel yolda almamıza sebep olabilir diyorum. Yani iş anlaşmazlığımız olabilir. E, pat, e, partner hilesi ile de karşılaşabiliriz. Ortaklığımız, iletişim bozukluğu yaşadığımızdan dolayı ortaklığımız bitebilir. Bunlar da olabilir ama bu dönemde daha sakin olursak e, kazançlı çıkan e, biz oluruz sevgili ikizler. Benim kuzey ay düğümümde ikizler burcu olduğu için ben de iletişim konusunda çok Merkür retrolarına dikkat ediyorum arkadaşlar. Bu çok önemli. Evet, Mars retrosunda anlatmıştım size. E, çünkü ikinci ve üçüncü evinizde Aralık ayı, işte Aralık ayı sizin için çok çok önemli. E, bu o, şeylere dikkat ettiğiniz zaman sevgili ikizler, zaten siz tavrınızla, e, konuşmalarınızla, iletişim yeteneğinizle zaten siz bunu başarıyorsunuz. Yine de başarılı olacaksınız. Biraz sakinlik, sükunet ve güzel enerjileri iyi değerlendirmek diyorum.
Ve sevgili ikizler, iki bin yirmi dört yılı size bereketiyle, bolluğuyla gelsin diyorum. Şans versin, hastaysanız şifalar versin, iyileşmeniz olsun arkadaşlar. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.